Merhaba merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bak benim arkadaşım geliyor şimdi. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Oyun oynayalım mı?
Evet.
Zıp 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 zıp. Ama o çok güzelmiş.
Mama.
Benim, senin de. La la la.
Ama.
Ha, benim.
Ama.
Benim. Benim.
Ya benim.
Ama ben istiyorum.
Ya benim. Ama.
Benim. Sakın elimden çekme. Anne, anne, anne.
Ne oldu çocuklar? Niye kavga ediyorsunuz?
Ama ben bunu almıştım. O alıyor.
Ay, kavga etmeyin bebeklerim. Güzel güzel oynayın, akıllı olun.
O zaman emzik.
O zaman emzik.
Emzik mi?
Evet.
Tamam, durun bakalım ya. Bir iki dakika oyun oynamıyorsunuz. Hemen kavga ediyorsunuz, ağlıyorsunuz. Bekleyin, emziklerinizi getiriyorum. Tamam tamam, ağlamayın, getiriyorum. Sakin olun. Getiriyorum. Ağlamayın ağlamayın çocuklar. Bakın ne getirdim size.
Emzik.
Bakın getirdim.
Beyaz benim.
Hayır, beyaz benim.
Benim.
Aa!
Benim.
Ya ben istiyorum.
İkisi de aynı.
O zaman ben de onlar.
İkisi de aynı. Kavga etmeyin. Hep kavga ediyorsunuz. Yaramaz bebekler.
Emzik. Benimkini açar mısın arkadaş?
Arkadaş benimki de açılmıyor ki, bu nasıl bir emzik ya? Şöyle bir yapsam. Şuradan bir çeksem. Ah, olmuyor. Şöyle en iyisi şöyle yapayım.
Bu nasıl bir emzik ya?
Anne anne bunu açar mısın? Aa, bir dakika, böyle yapsam.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Hayır anne.
Nasıl açalım şimdi bunu? Bıçakla mı açsak, ne yapsak? Bakayım. Ne kadar sertmiş. Şuradan açsana Rümeysa bir çevir. He. Lollipop gibi böyle çeviriyorsun, oradan açılıyor.
Çocuğu.
Açılıyor mu?
Böyle bir seyre oldu. Yine açılmıyor.
Ablamınki emiyor açılmış. Benimki açık değil. Yemek istiyorum.
Sen açamadın mı?
Aa, açıkmış bu.
Hadi aç. Heh.
Aa.
Olsun. O takılıyor. Çek şöyle poşetini. Aç şöyle. Heh.
Ama benimki arkadaş kırıldı.
Kırılmadı bak. Şöyle takıyorsun. Tak.
Ya.
Heh. Tamam. Güzel mi tadı? Çok mu sevdiniz?
Oyuncak kutusunu getir, getir, getir.
Oyuncak oyuncak kutusu kutusu.
Şu tatlı bebeklere bakın. Emzik emiyorlar. Bakayım emziğin hangi renk Cihan?
İkisi de kırmızı.
Seninki hangi renk Rümeysa? Ay, ikisi aynı renkmiş.
Aa, annem oyuncak kutusunu getirmiş.
Balonlar çıkıyor Cihan. Yakala balonları. O tarafa doğru yap Rümeysa, televizyona gelmesin. Geç Cihan o tarafa. Balonları yakala. Yakala yakala balonları. Cihan yakala. Çok güzel balonlar değil mi Cihan?
Sıkıldım. Popit! <laughs> Popit nereye gitti?
Oyuncakları atmayın çocuklar, güzel güzel oynayın.
Ama çok güzel.
Dur dur dur. Ya kırılırsa? Ya kırılırsa sonra ne yapacağız?
Öyle atarsanız kırılır, evet. Güzel güzel oynayın.
Anne bu ne? <laughs> Ha, telefonum. Durun arkadaşlar, size telefonumu göstereceğim. Telefonumuzu göstereceğim. Bu Cihan'la telefonumuz. Hem de pembiş kılıflı, hem de mavi, hem de inekli.
Evet. Hadi güzel güzel oynayın bakalım.
Alo. Alo Cihan.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Düşüyorum.
<laughs> Düşüyor musun? <laughs> Görüşürüz.
Ama bu çok güzelmiş. Bak. Aa! Bak.
Araba. Güzel. Anne su.
Su mu? Şimdi de susadınız mı?
Evet.
Evet.
Sürekli bir şey istiyorsunuz çocuklar. Durun size su getireyim. Alın bakalım. Suyunuzu getirdim.
Aa, benimki çok.
Bak seninki küçük. Aa bebek ol. Bak benimki büyük.
Ama seninki az su.
Hayır bak büyük daha çok.
Nasıl da susamışsınız? Hadi için.
Artık da tutamaz.
Azıcık da tutamız.
Kule. Bunlardan kule yapalım. Kule. Üst üste koyalım. Yarışma yapalım.
Cihan'ın emziği koptu ablası. Takıp ver.
Öyle çok yaparsan öyle ağır. Bırak ağzını. Ağzından bırak. Hadi kule yarışması. En hızlı ben yapacağım. Ama seninki de seviyorsun. Tamam hadi yap yap hadi. Al bu senin olsun. Yayamaz. Neyse tekrar başlayayım. Arkadaş sen de tekrar başla. Ya ama öyle yapma, sen de yap o zaman. Çok kızdım sana. Aa, ben alacağım.
Orada var ya.
En uzun benimki olacak.
Hayır benimki.
Ama ya. Peki ya peki ya. Peki ya telefonun üstüne kule yaparsam?
Okula çok pis. Okula çok pis.
Anne aklıma bir şey geldi. Cihan söylediği şarkı var ya, Squid Game şarkısı. Onun dansını aç, onu yapalım.
Evet. Squid Game şarkısı mı? Siz onu yapabiliyor musunuz?
Hı hı.
Tamam hadi açalım bakalım.
Ben oturdum.
İkimiz de.
İkimiz de oturmadık. En çok ben oturdum.
Hayır.
Ben.
Hayır. Hadi kalk.
Ah! Bir yan oturdu. Of of of. Tekrar.
Bakalım kim kazanacak?
Aa, kim oturdu?
Ben.
Aklıma fikir geldi. En iyisi emekleyerek yapalım. Bir yana oturdu.
Şimdi dans ettik. Şimdi Squid Game oyunu oynayacağız.
Evet.
O nasıl oluyor?
Böyle arkanı dönüyorsun. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyorsun. O yerinde duruyor.
Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil. La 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 la. Hareket ettin. <laughs> Şimdi sen ol.
고구마 꽃이 이었습니다. 고구마 꽃이 이었습니다. 고구마 꽃이 이었습니다. 고구마 꽃이.
Kazandım, kazandım, kazandım.
Ama şarkı açmadım. Sen kazandın.
Nasıl? Ya bu sıkıldım bundan. Sandalye kapmaca oynayalım mı? Yok. Oyuncak kutusu kapmaca. <laughs> Note koyalım.
Evet.
Dönelim dönelim. Müzik durunca pat diye üstüne oturalım.
Tamam, hadi yapalım.
Hem de Squid Game müziği olsun. Nasıl olur?
Şarkısını açalım. Şarkısını açalım, dansını açmayalım.
Hı hı.
Squid Game'in.
Yazalım hemen. Boş ver ya. Müziği, şarkısı da olsun, dansı da olsun. Ama anneye verelim kumandayı. Anne istediği zaman durdursun.
Evet, bakmadan da yapabiliyor musunuz? <laughs> Bakalım bakmadan yapabilecek misiniz? Hadi bakalım. Doğru yapıyorsunuz, evet. Evet, öğrenmişsiniz bence.
Böyle mi dans ediyor?
Evet.
Aa, şaşkın çocuklar. Squid Game şarkı dansı yapıp duruyorlar.
Yine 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 yine. Açalım.
Bakalım aynısını yapabiliyor musunuz? <laughs> Cihan sen yapamıyorsun. Dönmen gerek.